Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bugün Avatar World'da yeni günler geldi. Hiç bilmiyorum ne ya yapayım arkadaşlar. Şöyle karakter arkadaşlar karakterim yapıyordum. Dedim biraz hmm, birazcık video çekeyim. Sıkıldım, çekiyorum. Hmm. Bu değil. Bu değil. Bakın. Hayır, hayır. Hmm. Bir tane kıyafet istiyorum ya. Şöyle. Hı hı. Arkadaşlar nerede? Hmm. Arkadaşlar bu arada a, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri ama çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü beni e, çok ama çok abone çıkardınız. Arkadaşlar kıyafet kaldı. Bol. Arkadaşlar bol olsun. Cadı olsun bu cadı cadı. Kandırıyorum arkadaşlar. Hayır. Anne de öyle şey. Şimdi şimdi çocuğumuzu şöyle. Cimcime oldu. Hı. Arkadaşlar cimcime oldu. Hı. Cimcimemiz var bir tane burada. Hı. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ne yapalım? Aa bu. Bu, bu. Rengi bu olsun. Ve açık. Ben olmadı mı ya? Ama bunu istemiyorum. Hmm. Hmm. Bu olsun ya. Hmm. Bu kıyafeti şu olsun. Ve bu. Ve evet. Bekleyelim arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar güzel oldu karakterlerimiz.
Aa. Arkadaşlar güzel oldu. De şöyle arkadaşlar. Hmm. Nerede yeni ev? Arkadaşlar yeni ev nerede? Burada değil. Hmm, kesin uçakta olur ya. Aa, arkadaşlar burası açılmış. Şöyle girelim. Arkadaşlar geliyoruz. Çok heyecanlıyım. Ama ay çok güzel. Arkadaşlar. Aa, ne? Hmm, aa, satıyor. Burası neresi? Gir. Aa, girmiyor. Hmm, çok güzel ama iyi. Bunu götüreceğim. Benim artık ya ne gördüm ben de kaçırıyorum ya. Ya ne istiyor? Ne? Yaptım ya. Hmm. Bir de diyor tekrar yap yeniden. Hmm. Şöyle annemi çağıralım. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel. Yine çıldıracağım. Burası neresi? Yine mi gofret? Gofret. Gofret hayatı. Bir tane de koyalım. Şöyle. Gofret gelmiş. Şöyle arkadaşlar. Burası neresi gel? Hmm. Vay. Burasıymış. Silelim, silelim, silelim. Ev temizlikçisi. Silelim, silelim. Dünyayı silelim. Hmm. Arkadaşlar, bavulda ne var? Ödedik. Öde. Aa, yeniden, yeniden. Bunda. Ne? Bunda. Bunu da.
Ve ver bana. Bu ne? Arkadaşlar bavula koyalım. Şöyle. Bunu da koyalım. Bunu lazım oldu. Ya bunlar nasıl olur? Morlar. Hareketler geldi. Ya bu neden olmuyor? Kırıyorum, kırıyorum olmuyor. Bavul değil bu. Bak gitsin. Hı. Hı. Bir kahve. Hı. Ne oldu? İç. Hı, içti. Gidelim. Aa, nereye gidelim? Gittik? Hiç bilmiyorum. Ha, burası. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle yapayım. Arkadaşlar. Hmm. Evimizi düzenleyelim mi? Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte. Gir. Girdik girdik. Aa, aa, çok güzel. Ne çıkacak? <gasps> Ay ay ne güzel. Çıldıracağım. Ya arkadaşlar çıldıracağım. Hala gidelim. Bir üst kata. Aa, arkadaşlar burası açılmış. O zaman burası bizim evimiz. Yani burası bizim olsun. Gidelim. Açalım bakalım. Şunu da açtık. Düzenlemeyelim ya. O burası benim de. Bilmiyorum çıkacağım, çıkmayacağım ama çok şirin bunlar. Şöyle. Açılıyor, açıldı. Aa, aa.
Arkadaşlar çok güzel şarkı. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar yatıyor şu an. Aa, çok güzel. Arkadaşlar sürücüme değil bir şey yok sınıfta. Çünkü benim evim mıgırı. Aa bu ne? Aa mutlu oldu. Uyuyor, mutlu, uyuyor, mutlu, uyuyor, mutlu. Arkadaşlar bu ne? Köpekler. Ne oldu? Baksana. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi bakın. Ablam ve ben. Hı. Ben de diyorum değil mi? Hani öyle böyle yaparak çağıralım. Şimdi size ha, ben nasıl diyorum? Bunu çağır. Öyle mi? Şimdi. Hı. Şurada. Hı. Sen şuraya geç. Arkadaşlar. Hı. Uyuttum ya. Şimdi bu benim. Tamam mı? Bu benim. Ya da bu benim, bu benim. Ya bu bu benim. Bu da abla. Şimdi gerçek hayatım. Gece olsun. Gece. Arkadaşlar bir gece yapalım. Sonra gerçek hayatım. Gece gece ben böyle yapıyorum. Arkadaşlar şöyle girelim. Girelim. Gece oldu. Sonra ve yanıyorum. Hmm. Korkuyorum. Yere düşüyorum. Sonra geri yatıyorum. Sonra Uyuyabilmiyorum. Diyorum ne yapayım? Gidiyorum kapıdan bakıyorum. Hiç kim yok. Kork kork yürüyorum. Sonra burada yatıyorum. Yatmaya çalışıyorum. Yatabilmiyorum. Sonra ha, biraz geziyorum. Yine bakıyorum, yine bakıyorum, yine bakıyorum. Aa, sonra yatıyorum. Biraz geçiyor, yatıyorum. Sonra sonra gündüz oluyor. Ama ben duruyorum, o hala yatıyor. Bakıyorum, yatıyorum. Şöyle. Sonra arkadaşlar annem babam da burada oluyorlar. Sonra yemek hazırlıyorlar. Getiriyorlar, yiyoruz. Sonra bağlıyoruz. Sonra geliyorum. Ha, Allah'ım hala yatmış oluyordu. Sonra yemek yiyorum, tarıyorum. Yani gündüz oluyor, hala da ablam yatıyor. Sonra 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 düşüyor yataktan. Arkadaşlar bunun adı Nazlı. Arkadaşlar Nazlı. Güzel bir isim değil mi? Ve benim de adım Küçük Velet. Küçük Velet, küçük küçük. Hmm, arkadaşlar videonun burada yapalım. Böyle gidelim, temiz bir yerde yapalım. Şimdi böyle arkadaşlar şöyle koyalım. Düzülün düzülün.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.